Ebo ve Lvbel arasındaki kavgaya bakalım. Hav Hav şarkısının nakaratı aslında Ebo'lara bir gönderme.
Onlar arkadan avlarlar rar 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 rar.
Birazdan sebebini açıklayacağım. İkili önceden beraber dost olup iş yaparken artık birbirinden nefret eden iki insana dönüştüler. Lvbel'ın şarkılarını bir dönem top 5'te göremiyorduk. Sürekli Ebo'dan çıkan işler konuşuluyordu. Ebo da hikayesinde böyle başarılarını böyle paylaşaraktan arkaya göndermeli müzikler ekliyordu. Hani bizim şarkılar zirvelerde, sen neredesin, yoksun gibisinden. Artık Lvbel'ın kulağına ne muhabbetler geliyorsa, ne yaşamışlarsa artık kim haklı kim haksız bilmiyorum. Lvbel da Hav Hav adında bir tane şarkı çıkartıyor. Şarkısında onlar arkamdan köpek gibi havlarlar gibisinden bir aslında gönderme yapıyor.
Bunlar kolpacı, yalan dolan hep, baba burada o babam babam.
Hani bu göndermeyi tek ben mi fark ettim anlamadım. Kimsenin de konuştuğunu yorumlarda falan bile görmedim. Ebo da Lvbel'a cevap verince ben de bunu gündeme getirmek istedim arkadaşlar. Şu anda Lvbel ile Era 7 Capone aslında kafa kafaya gidiyordu. Kimin şarkısı bir üste çıkacak, kim birinci olacak gibisinden. Lvbel'ın şarkısı birinci sıraya yerleşti. 6 gündür listelerde bir numara. Ebo tweet atıyor, diyor ki ısıramıyorsan havlama. Sonra bunu kaldırıyor. Lvbel sonra bir story atıyor. Bir numarada olduğuyla alakalı. Arkaya da müzik eklemiş.
Çek bebeksi tenini çek.
Geldi mi kapak sesi, tenimi çek, düşmanlar çatlayacak minimalinde bir story. 2 saat sonra Ebo ile alakalı böyle bir video görüyoruz.
Ay Era 7 ikinci sıraya çıkmışsın.
Evet.
Hem de havlamayarak.
Sonra Lvbel C5 de buna karşılık sadece şöyle bir story atıyor. Lvbel'ın video klibi Almanya'da, Hollanda'da ve Avusturya'da trendlere girmiş arkadaşlar. Hani ben global bir rapçiyim, globale oynuyorum. Hani benim farkım bu minimalinde aslında bir story ile bu şekilde cevap vermiş. Valla böyle olaylara aslında sevinmeliyiz. Çünkü rekabet olduğu zaman rapçiler daha fazla emek göstermek zorunda kalıyor. Kendilerini daha fazla geliştiriyorlar. X bir rapçi diğerinden daha iyi olmak için daha fazla klibe para yatırıyor. Daha iyi konserler yapıyor, daha da çeki düzen veriyor. Biz de bunlara şahitlik ediyoruz. Tabii karar sizin. Ne diyeceksiniz bilmiyorum ama mevzu bu şekilde.